Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Daha önceki videomuzda dalgalara giriş kısmının birincisini yapmıştık arkadaşlar. Bu videomuzda ise dalgalara giriş kısmının ikincisini yapacağız. Hemen başlayalım dersimize. Evet, dalgalar arkadaşlar burada birkaç kısımda inceleyeceğiz. Birincisi titreşim doğrultusuna göre dalgalar. Öncelikle burada ikiye ayıracağız. Birincisi enine dalgalar, diğeri de boyuna dalgalar şeklinde ayıracağız arkadaşlar. Enine dalgalara bakacak olursak titreşim doğrultusu ilerleme doğrultusuna dik olan dalgalara biz enine dalgalar diyeceğiz. Yani bakın titreşimimiz yukarıya ve aşağıya doğru, hareket yönümüz sağa ya da sola doğru olabilir. Titreşim nereye doğruydu? Yukarıya ya da aşağıya doğruydu. Burada da ne yaptı? Dik oldu. Demek ki titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusu birbirine dik olan dalgalara biz enine dalgalar diyeceğiz. Örnek olarak yay, su, elektromanyetik dalgalar ve şu V'nin V'si küçük olacak ve deprem dalgaları nedir? Enine dalgalardır. Bunları bilin arkadaşlar. Hangileri enine dalga, hangileri boyuna dalga? Çünkü sorularda karşımıza çıkacak. Yay dalgaları, su dalgaları, elektromanyetik dalgalar ve deprem dalgaları enine dalgalardır. Titreşim doğrultusu. Enine dalga hareketinde atma ilerlerken atma üzerindeki noktalar yalnızca artı y ve eksi y yönlerinde hareket eder. Atma üzerindeki noktalar ilerlediği yönde hareket etmez. Hareket yönüne dik doğrultuda hareket eder. Şimdi burada titreşim doğrultusundan biraz açmış arkadaşlar. Enine dalga hareketinde atma ilerlerken atma üzerindeki noktalar, hani az önce söylemiştik, şöyle ya yukarıya ya da aşağıya doğru hareket ediyordu. Ya artı y ya da eksi y yönünde titreşim gerçekleşiyordu. Atma üzerindeki noktalar ilerlediği yönde hareket etmez. Yani şunu demek istiyor. Diyelim ki şöyle bir dalgamız olsun arkadaşlar. Burada şu nokta üzerinde diyelim ki bir K noktası olsun. Bu K noktası ilerlemez arkadaşlar. Ne olur? İlerleyen neydi? Arkadaşlar enerjiydi. Ortam ilerlemiyordu. K noktası ilerlemez arkadaşlar. Diyelim ki siz buraya bir kurdele bağladınız diyelim. Şöyle yapalım. Buraya bir kurdele bağladınız diyelim. Buraya bir kurdele bağlarsanız arkadaşlar bu dalga ilerledikten sonra kurdele ne yapacaktır? Burada kalacaktır. Yani kurdele ne yapacaktır? Bu şekilde ilerlemeyecektir. Hareket yönüne dik doğrultuda hareket eder. Nerede? Enine dalgalarda.
Boyuna dalgalara bakacak olursak titreşim doğrultusu ilerleme doğrultusuna paralel olan dalgalardır. Bakın burada arkadaşlar titreşimimiz bizim, şunu maviyle yapalım. Titreşimimiz bu şekilde arkadaşlar, sağa ya da sola doğru. Hareket doğrultusumuz da arkadaşlar nedir? Bu şekilde artı x veya eksi x. Yine titreşim doğrultumuzda artı x veya eksi x. Buradan da ne anlıyoruz? Titreşim doğrultusuyla hareket doğrultusu birbirine paralel olan dalgalar biz boyuna dalgalar diyoruz. Örnek verecek olursak yine önemli olduğunu gösterelim. Yay, su, ses ve deprem dalgalar arkadaşlar boyuna dalgalardır. Burası önemli. Az önce enine dalgalarda ve boyuna dalgalarda örnekler verirken ikisinde de ortak olan yay, su ve deprem dalgalar arkadaşlar hem enine dalgadır hem de boyuna dalga olarak kabul edilir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yay dalgaları, su dalgaları, deprem dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalardır. Burada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Elektromanyetik dalgalar arkadaşlar enine dalgadır. Çünkü bu önemli. Ses dalgaları ise boyuna dalgalardır. Bunu da asla unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi önce arkadaşlar ne yaptık? Titreşim doğrultusuna göre ayırdık. Şimdi ise taşıdığı enerjiye göre dalgalara ayıracağız. Mekanik dalgalar, şöyle yazalım. Mekanik dalgalar, mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar şeklinde ayıracağız. Öncelikle mekanik dalgalarla başlayalım. Titreşimlerin çeşitli ortamlarda ilerlemesiyle yayılan dalgalardır. Mekanik dalgaların yayılabilmesi için katı, sıvı ve gaz gibi ortamlar gereklidir. Arkadaşlar, şimdi mekanik dalga dediğimiz dalgalar e, e, maddesel ortamda yayılabilen dalgalardır. Yani bu dalgalar boşlukta yayılamayan dalgalardır. Örnek verecek olursak yay dalgası, su dalgası, ses dalgası ve deprem dalgaları arkadaşlar mekanik dalgalardır. Ne demiş bize? Mekanik dalgalarda yayılan ortam değil enerjidir. Bakın bu cümleyi dalgalar konusuna giriş yaptığımızdan beri sık sık kuruyoruz arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Dalgalarda yayılan ortam değil enerjidir arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim elektromanyetik dalgalara. Yüklerin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Şimdi bu bizim temel cümlemiz arkadaşlar. Elektromanyetik dalgaların temel tanımını yapacak olursak yüklerin ivmeli hareketi sonucu oluşurlar.
Örneğin elektronların hızlandırılması, elektron yüklü, protonların yavaşlatılması, protonlar yüklü, elektromanyetik dalga oluşturur. Yükü olmayan veya ivmeli hareket yapmayan tanecikler elektromanyetik dalgalar oluşturmaz diyoruz. Çünkü çok önemli. Yüklü cisimlerin ya da yüklü sistemlerin ivmeli hareketi sonucu oluşurlar. Elektromanyetik dalgaların yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç yoktur. Boşlukta yayılabilirler. Maxwell denklemlerine göre değişen bir manyetik alanı, değişen bir değişen bir burada iki tane yazılmış. Değişen bir manyetik alanı, şunun üzerine çizelim arkadaşlar. Ee, değişen bir elektrik alan oluşturur. Yani manyetik alanla elektrik alanın etkileşmesi sonucu elektromanyetik dalgalar oluşur diyoruz arkadaşlar. Oluşan elektrik ve manyetik alanlar birbirlerine dik olarak eşit fazla titreşerek ortama ışık hızıyla yayılır. Yayılan bu dalgalara elektromanyetik dalga denir. Bu cümleyi tekrar edelim. Oluşan elektrik ve manyetik alanlar birbirine dik doğrultuda. Bakın elektrik ve manyetik alanlar birbirine dik, aynı fazla yani eşit fazla ve nasıl yayılıyorlarmış? Işık hızıyla yayılıyorlarmış. Evet, elektromanyetik dalgaların yayılma yönü sağ el kuralıyla bulunur arkadaşlar. Şimdi sağ el kuralına baktığımız zaman şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Evet, sağ el kuralında avuç içimiz manyetik alan. Yani avuç içimiz burası bize B'yi gösterecek. B dediğimiz şöyle B diyelim. Elektrik alanı E diyelim. Yayılma yönüne de C diyelim arkadaşlar. Avuç içimiz bize arkadaşlar neyi verecek? Manyetik alanı verecek. Dört parmağımız bize neyi verecek? Elektrik alanı verecek. Buradaki baş parmağımız da arkadaşlar bize dalganın yayılma yönünü verecek. Bakın burada da gösterdik. Avuç içimiz B'yi gösterecek. Baş parmağımız yayılma yönünü gösterecek. Dört parmağımız da elektrik alanı gösterecek. Elektromanyetik spektruma bakacak olursak, elektromanyetik dalgalar frekans ve dalga boyuna göre sınıflandırılmasına biz ne diyoruz? Elektromanyetik spektrum diyoruz. Neye göre bunu sınıflandırıyoruz arkadaşlar? Frekans veya dalga boyuna göre bunu sınıflandırıyoruz. Şimdi baktığımız zaman radyo dalgaları, mikrodalga, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışını ve gamma ışını şeklinde ayırabiliyoruz. Arkadaşlar radyo dalgasından, radyo dalgasından biz gamma ışınına doğru ilerledikçe, burası çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Enerji artar, frekans artar, dalga boyu azalır arkadaşlar. Çünkü Enerjinin H çarpı F gibi bir denklemi vardır. Bu enerjiyi verir bize. Enerji. Bu sabit, yani şöyle yazalım. Planck sabiti diyelim buna. Bu da bize frekansı verir arkadaşlar. Bunu zaten A Y T kısmında bu formülü çokça kullanacağız. Sadece burada bilmeniz açısından gösterdim. Enerji eşittir Planck sabiti çarpı frekans. Enerji artıyor. Nereye doğru? Radyo dalgasından gamma ışınına doğru enerji artıyor. Frekans artıyor. Dalga boyu azalıyor. Neden? Bu da eşittir H C bölü lambda şeklinde bunu düzenlersek. Burada da arkadaşlar bakın dalga boyuyla enerji ters orantılı olur. Peki hocam bu formül nasıl geldi derseniz hemen bunu kısacık gösterelim size. Şimdi V eşittir lambda F'yi hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Burada ışık hızıyla yayıldığı için C eşittir lambda F diyoruz. Şu E eşittir H F'yi tekrar yazıyorum. Burada F'yi yalnız bırakırsam C bölü lambda yapıyor. Bunu da getirip burada yerine koyarsanız ne olur? H C bölü lambda formülünü görürüz. Buradan da enerji arttığı zaman frekans artar, dalga boyu azalır. Şimdi tekrar edersek radyo dalgasından gamaya doğru gittikçe enerji artar, frekans artar, dalga boyu azalır. Demek ki gama ışınının enerjisi en büyük, frekansı en büyük, radyo dalgasının enerjisi en küçük, frekansı en küçük şeklinde söyleyebiliriz gençler. Evet, enerji frekans ile doğru orantılı, dalga boyu ile ters orantılıdır. Radyoaktif elementlerden yayılan alfa, beta ve ses dalgaları elektromanyetik dalga değildir arkadaşlar. Şimdi radyoaktif elementlerden yayılan alfa, beta ışınlarını A Y T kısmında daha e, ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Sadece burada bilmeniz açısından alfa ve beta ışınlarını görürseniz bunlar elektromanyetik dalga değildir arkadaşlar. Keza ses dalgaları da yine elektromanyetik dalga içerisine girmiyor. Peki bakalım, birincisi radyo dalgaları demişiz. Radyo ve televizyon yayın sistemlerinde kullanılan dalgalara biz radyo dalgaları diyoruz. İkincisi mikrodalgalar. Nerelerde kullanıyormuşuz? Radarlarda, kablosuz internet erişiminde ve güvenlik sistemlerinde mikrodalgaları kullanıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde mikrodalga fırınlarda da yine mikrodalgaları kullanıyoruz. Bunların nerede de kullanıldığına dair sorular da yine karşımıza çıkabilir. Bunlar basit sorulardır. Buradan soru kaçırmayalım gençler. Kızılötesi ışınlara baktığımız zaman kızılötesi ışın, dalgalar ya da ışınlar sıcak cisimlerden yayınlanır. Uzaktan kumandalarda ve termal kameralarda kullanılır.
Görünür ışık insan gözünün algılayabildiği aralıktır. Nerede? O bizim spektrumumuz var diyor. Radyo dalgasıyla başlıyordu. E, gama ışınıyla son buluyordu. Orada insan gözünün e, algılayabildiği aralıktır. Çok sıcak cisimlerden yayınlanır. Spektrumda küçük bir bölgeye sahiptir. Bakın bu sorularda karşınıza çıkar. Genelde işte spektrumda çok büyük bir bölgeyi kapsar der. Hayır. Görünür ışık kısmı spektrumda arkadaşlar elektromanyetik dalga spektrumunda çok küçük bir bölgeyi kapsar. Beşincisi mor ötesi, diğer adı ultraviyole ışıklar, ışıkta arkadaşlar. Elektrik akımlarından ve gaz boşalmalarından oluşur. Güneş iyi bir mor ötesi ışık kaynağıdır. Yani güneşten gelen ışınlar da mor ötesi ışınlar ya da ultraviyole ışınlar olarak adlandırılır. Mor ötesi ışınlar tıpta sterilizasyon işlemlerinde kullanılır diyoruz. X ışınına baktığımız zaman metal bir hedefe çarpan yüksek enerjili elektronların yavaşlatılması ile oluşur. Elektronlar ivmeli hareket yapmış olur. Çünkü neydi elektromanyetik dalgalar hatırlayın. E, yüklerin ivmeli hareketleri sonucu oluşuyordu. Yani yavaşlaması ya da hızlanması sonucu oluşuyordu. Burada da metal bir hedefe çarpan yüksek enerjili elektronlar gittikçe yavaşlıyorlar. Bu yavaşlama sayesinde de X ışınları oluşuyor. Röntgen ışınları arkadaşlar bizim bildiğimiz X ışınları diye geçer sevgili gençler. Gama ışınlarına bakalım. Burada sekiz değil gama işareti olması lazım. Şu bizim gama işaretimiz. Gama ışınları radyoaktif maddelerin çekirdek tepkimeleri sonucu oluşur. Canlı dokulara zarar verebilir. Atom bombası etrafa gama ışınları yayan bir çekirdek reaksiyonu sonucunda gerçekleşir. Gama ışınları arkadaşlar radyoaktif maddelerin çekirdek tepkimeleri sonucu oluşur. Canlı dokulara zarar verirler. Atom bombası etrafa gama ışınları yayan bir çekirdek reaksiyonu sonucu gerçekleşir sevgili gençler. Evet, devam edelim. Elektromanyetik dalganın özellikleri önemli. Bakın üç yıldız atalım hemen. Bunu hatta bunu beş de yapabiliriz. Bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. bir. Yüklü cisimlerin ivmeli hareket etmesiyle oluşur. Bunu söylemiştik. Yüklü cisimler ya yavaşlayacak ya da hızlanacaktı. Enerji taşırlar, yüksüzdürler, elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. dört. Enine dalgalardır. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Fotonlardan meydana gelirler. Enerji taşıdıklarından elektromanyetik dalgaları soğuran cisimler ısınır. sekiz. Elektrik ve manyetik alanlar birbirine diktir arkadaşlar.
Dokuzuncusu, evet, şu formül de yine bizim için önemli. Yani elektrik alanın manyetik alana biz oranladığımız zaman ışık hızını elde ediyoruz. Yani E elektrik alan, B manyetik alan, bu da eşittir bize ışık hızını verecek. Tüm dalga özelliklerini gösterirler. Kırılma, yansıma, girişim gibi dalgaların sahip olduğu özelliklerin hepsini elektromanyetik dalgalarda gösterir arkadaşlar. Yine aynı şekilde polarize edilebilirler, yani doğrultulabilirler sevgili gençler. Evet, şimdi şöyle bir toparlayacak olursak bu derste anlattıklarımızı. Dalgaları öncelikle iki kısımda inceledik. Bunlardan birincisi titreşim doğrultusuna göre dalgalar, diğeri de taşıdığı enerjiye göreydi. Titreşim doğrultusuna göre dalgaları ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Enine dalgalar, boyuna dalgalar diyorduk. Enine dalgalar nelerdi? Elektromanyetik dalgalar, su dalgaları, yay dalgaları, deprem dalgalarıydı. Boyuna dalgalarda ses dalgaları, su dalgaları, yay dalgaları, deprem dalgalarıydı. Hatta burada şunu belirtmiştik. Dedik ki su, yay ve deprem dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalardı. Taşıdığı enerjiye göre nasıl ayırmıştık? Mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalardı. Mekanik dalga neydi? Yayılması için ortama ihtiyaç duyulan dalgalardı. Su, yay ve deprem dalgalarıydı. Elektromanyetik dalgalar ise yüklü, elektrik yüklü cisimlerin hızlanması, yavaşlaması sonucunda oluşan dalgalardı. Hatta burada elektrik alan ve manyetik alan karşılıklı olarak birbirlerini oluşturuyordu arkadaşlar. Dilerseniz bu tabloyu gençler böyle dolabınızın bir köşesine asın. Sürekli gözünüzün önünde olsun. En azından size yardımcı olur. Evet, gelelim örneklere. Aşağıdakilerden hangileri elektromanyetik dalgadır demiş. Şimdi elektromanyetik dalgaları tekrar e, hatırlayacak olursak neler vardı? Radyo dalgaları vardı arkadaşlar. Mikrodalgalar vardı. Kızılötesi vardı. Görünür ışık vardı. Mor ötesi vardı. X ışını vardı ve de gamma ışını vardı. Şunu silelim, yazmaya gerek yok. Evet, baktığımız zaman burada gamma ışını bir elektromanyetik dalgaydı. Kızılötesi bir elektromanyetik dalgaydı. Alfa ışınıyla beta ışını neydi arkadaşlar? Radyoaktif tepkimeler sonucu açığa çıkan e, ışınlardı. Bunlar elektromanyetik dalga değildi. Evet, aşağıdaki durumların hangilerinde elektromanyetik dalga oluşur? Birincisi, elektromanyetik dalgalar nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşuyordu. Yani hızlanması ya da yavaşlaması sonucu oluşuyordu. Şimdi buraya baktığımız zaman proton yüklü arkadaşlar ve hızlanan demiş. Doğrudur. Yavaşlayan bir nötron. Nötron yüksüzdür. Yüksüz e, e, sistemlerin hareketi ya da sabit hızlı hareketinde elektromanyetik dalgalar oluşmaz arkadaşlar. Sabit hızla hareket eden elektron. Elektron yüklü ama nasıl hareket ediyor? Sabit hızla hareket ediyor. Yani ivmeli hareket etmiyor. Bundan dolayı elektromanyetik dalga oluşturamaz. Aşağıdakilerden hangisi gama ışını ile X ışını için ortak özelliktir? Şimdi biz zaten elektromanyetik spektrumu neye göre ayırmıştık? Frekansları ve dalga boylarına göre ayırmıştık hatırlarsanız. Frekans ve dalga boylarına göre ayırıyorsak enerjiler de farklı demek demektir arkadaşlar. Oluşma şekillerini biz e, az önce tek tek anlattık. E, X ışınlarını, gama ışınlarının ya da kızılötesinin, radyo dalgalarının, mikrodalgalarının nasıl oluştuğunu az önce anlattık arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken nedir? Hızlarıdır arkadaşlar. Çünkü elektromanyetik dalgaların hepsi ışık hızı ile yayılır arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Elektromanyetik dalgalar için ortak olan şey hızlarıdır. Çünkü hepsi ışık hızıyla yayılır sevgili gençler. Devam edelim. Aşağıda verilen dalgalardan hangileri sadece boyuna dalgadır? Sadece boyuna dalga. Şimdi kızılötesi ışın bir elektromanyetik dalgaydı. Neydi bu? Enine bir dalgaydı. Su dalgası hem enine hem de boyuna bir dalgaydı. Deprem dalgası hem enine hem boyuna bir dalgaydı. Radyo dalgası elektromanyetik dalgaydı ve elektromanyetik dalgalar enine dalga olduğu için radyo dalgası da enine dalgadır. Sadece boyuna dalga olan nedir arkadaşlar? Ses dalgasıdır. Çünkü ne demiştik? Elektromanyetik dalgalar boyuna dalgalardı. Ses ise, pardon özür diliyorum. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardı arkadaşlar. Ses ise neydi? Boyuna dalgaydı sevgili gençler. Bunu da unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, burada konumuzu bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.